Manşet Haber'e hoş geldiniz. En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Milli imkanlarla geliştirilen Hisar rf Orta İrtifa Hava Savunma Füzesi, icra edilen atışlı testler esnasında hedefini başarıyla imha etti. Konuyla ilgili olarak Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir tarafından yapılan açıklamada, Hisar 2022'ye hızlı başladı. Hisar O+ sisteminin ilk RF radyo frekansı arayıcı başlıklı test füzesi atışında hedef imha edildi ve hava savunmamıza yeni bir kabiliyet eklendi. Seri üretimi sürdürürken yeni yeteneklere yönelik çalışmalarımız da tüm hızıyla devam edecek ifadelerine yer verildi. Türkiye, milli katmanlı hava savunma ağını oluşturmak için çalışmalarını süratle sürdürüyor. Milli Alçak İrtifa Hava Savunma Füze Sistemi Hisar A+, geçtiğimiz yıl Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanımına sunulmuştu. Milli Orta İrtifa Hava Savunma Füze Sistemi Hisar O+ da bu yılın başında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilmişti. Roketsan, Hisar A+ ve Hisar O+ sistemlerinde kullanılan görüntüleyici kızılötesi arayıcı başlıkların yanında, radar güdümlü füze çalışmalarını da sürdürüyordu. Bu kapsamda, Hisar O+ sisteminde kullanılacak Hisar rf füzesi, hem daha uzun menzile hem de daha üstün yeteneklere sahip olacak. Hisar rf füzesi, Hisar O+ füzesi ile neredeyse aynı fiziksel yapıdadır. Radar arayıcı başlık kullanan Hisar rf füzesinin, soğutmalı görüntüleyici kızılötesi arayıcı başlık kullanan ve atmosferik şartların getirdiği ısınma sorunundan ötürü menzilinde bir takım sınırlar bulunan Hisar O+ füzesine göre daha yüksek menzile sahip olacağı tahmin edilmektedir. Hisar rf füzesinin radar arayıcı başlığı, Aselsan tarafından Gökdoğan görüş ötesi hava-hava füzesi arayıcı başlığından elde edilen tecrübeler ile geliştirilmiştir. Hisar rf, ara safha güdüm esnasında veri bağı ve terminal aşamada ise aktif radar arayıcı başlığı kullanacaktır. Hisar rf füzesi, 35-40 kilometreden fazla menzile sahip. Roketsan tarafından geliştirilen milli dikey atım sisteminde Hisar rf füzesi kullanılacak. Hisar RF'nin seri üretimiyle birlikte eldeki bazı hak bataryaları emekli edilecektir. Hisar O+ sistemi, hem kızılötesi güdümlü, hem de RF güdümlü orta irtifa hava savunma füzelerine atım kabiliyetine sahip olacak. Hisar rf, Savunma Sanayi Başkanlığı projesi olarak, Aselsan Roketsan İşbirliği'nde yerli ve milli olarak geliştirildi. Harp başlığı ise TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirildi. 360 derece etkinliğe sahip sistem, en az 9 hedefe aynı anda angajman ve ateşleme yapabiliyor.
Hisar O artı sisteminin önleme menzili ise 25 kilometreyi buluyor. Her türlü hava koşulunda çalışma yeteneğine sahip Hisar, savaş uçakları, helikopter, havadan karaya füzeler, seyir füzeleri ve silahlı silahsız insansız hava araçlarına karşı etkili oluyor. Stratejik ve kritik tesislere sahip ülkemizde, mevcut ihtiyaç ve tehditlere uygun olarak tasarlanan Hisar, ülke hava savunmasında ciddi bir güç çarpanı olacak. Yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Hisar O artı sistemi, dağıtık ve esnek mimari yeteneğiyle nokta ve bölge hava savunma görevleri icra edecek. Hisar O artı sisteminin batarya ve tabur yapılarında teşkilatlanma altyapısı bulunuyor. Sistem, atış kontrol merkezi, füze fırlatma sistemi, orta irtifa hava savunma radarı, elektrooptik sistem, kızılötesi arayıcı başlıklı füze ve RF arayıcı başlıklı füze unsurlarından oluşuyor. Hisar hava savunma füze sistemlerinde ilk olarak Hisar A artı teslim edilmişti. Test atışları süren uzun menzilli hava savunma sistemi Siper'in ise 2023'te kullanıma hazır hale gelmesi hedefleniyor.